Can't catch me, boy. I'm overseas at about 100 G for show. Don't test me, boy. Cause I rap with the best for show. 305 to the death of me. Cream ain't my body.
Gelecek benim Beşiktaş U19 takımıyla birlikte Beşiktaş U19 takımında direğe nişanlamayı oynayacağız. Direğe bakalım kim nişanlayacak. Takımdan Marafa ve Ömer var. İlk olarak Marafa. 5'te kaç atarsın?
5'e 5 atarım abi.
Marafa çok iddialı, 5'te 5 atarım diyor. Hazır mısın peki?
Hazırım. Hazırım.
Ömer Taşkın'a dönüyorum. Ömer, sen nasıl hissediyorsun? Kaç atarsın?
İyi hissediyorum ama ben o kadar iddialı değilim. 5'te 3 atarım büyük ihtimalle.
Ömer de 5'te 3 dedi. Bakalım hangisi kazanacak? Topu veriyorum.
İlk ben baş.
İlk olarak Marafa başlayacak. Marafa geliyor, Marafa, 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 Marafa vurdu. İlk atış gitti. İddiayı kaybetti, değil mi?
İddiayı kaybedeceği zaten belliydi. Bu kadar iddialı olunmaz bence Marafa. <laughs>
Marafa gelir misin? 5'te 5 dedin, ilk atıştan kayıp.
5-5 ama kardeşim için yani bir fair play olarak böyle yaptım abi.
Ama Ömer'in iddiasını geçme ihtimalim var yine.
Var yine kazanırım, her türlü kazanırım zaten de.
İzliyoruz. Ömer Taşkın geliyor.
Ömer dışarı hadi dışarı.
Ömer, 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 Ömer vurdu. İlk atış dışarı Ömer'den de. Birinci atışlar 0-0. İkinci atışlara geçiyoruz. Bakalım ne olacak. Marafa atacak bu atışı. Marafa Tandina vurdu. 2'de 0. 5'te 5 diyen oyuncumuz 2'de 0 yaptı. Arkasından gidiyor Niyazi de. Kameraman Niyazi çekti Marafa'yı. Ömer iddiasında aktif. Geldi, vurdu Ömer ve 2'de 1 Ömer'den. Marafa gelecek şimdi. Üçüncü atış Marafa'da. Marafa'nın üçüncü atışı olmuyor. Marafa gününde mi değilsin?
Bilmiyorum abi. Atamadım.
Bakalım ne olacak. İzleyeceğiz o zaman. Ömer'le devam ediyoruz. Üçüncü atış. Ömer'in üçüncü atışı çok şık gol.
Tarafıma da Marafa'yı alıyorum. Gel.
Kaybettim de zaten de.
Olsun. Kaybeden burada. Bizde Beşiktaş'ta kaybeden olmaz.
Kazanan.
Ama şampiyon burada. Ömer, tebrik ederiz.
Sağ ol abi. Kardeşim biraz iddialıydı. Ama ben tabii ki her zamanki gibi alçak gönüllülük yaptım biraz ve kazandım. <laughs> Yani Muraf arkadaşıma tebrik ediyorum. Güzel bir çıkışım oldu. Çıkışım oldu mu bilmiyorum ama <laughs> kazandım ve mutluyum ya. <laughs>
Tebrikler sana tekrar. Marafa, sen ne söylemek istersin?
Ben ilk önce bunu kardeşime tebrik edeceğim.
Arkadaşına tebrik.
Aynen, arkadaşa tebrik edeceğim. İyi vurmuş, ben bir şey yapamadım. Üzüldüm işte yani.
Peki, Marafa kaybetti ama Ömer Taşkın'la birlikte Beşiktaş TV'ye bir zafer pozu verelim biz de. Kazanan Ömer Taşkın.
There's nothing like Miami's heat.
You got it.